Evet gençler merhaba. Üçgende kenarortay konusundayız. Soru çözümleriyle başlayalım. İlk soru. A B C üçgendeki ağırlık merkezi olmak üzere A C otuz verilmiş, B E sekiz istenen A B uzunluğudur. B D kenarortaydır o halde çünkü ağırlık merkezinden geçiyor. A C olan otuz kenarı on beş, on beş şeklinde bölünür. B D aynı zamanda hipotenüse ait kenarortaydır. Dolayısıyla muhteşem üçlü oluşturur. Yani B D de on beştir. Ağırlık merkezde bire iki oranı şeklinde böldüğünden dolayı demek ki beşe on şeklinde parçalayabilirim on beşi. B E de sekizde istenen A B'dir. Çözüme geçiyorum. altı sekiz on üçgenini gördüm. D noktasından bir tane de B C tabanına dik indim. H noktası dersem buna ona beş oranı var. Yani ikiye bir oranı. Demek ki B E sekiz iken E H da dörttür. B C D üçgeninde, ikizkenar üçgende D H yüksekliktir. Bu yükseklik aynı zamanda kenarortay olduğundan B H on iki iken H C de on ikidir. Yani B C kenarı yirmi dört oldu. Dik kenar yirmi dört, hipotenüs otuz. Peki diğer dik kenarımız kaç olur? Tabii ki on sekiz. Neden? Çünkü üç, dört, beşin kaç katı alınmış? altı katı, altı katı on sekiz, altı katı yirmi dört, beşin altı katı otuzdur. Demek ki cevabımızın on sekiz olduğunu söylemek mümkündür. İkinci sorudayız. Eşit uzunluklara değişken veriyorum ve bunlara A diyelim. F, A B C üçgeninde ağırlık merkezi olduğu için bire iki oranı vardır. Dolayısıyla F C iki A'dır. B C otuz altı verilmiş. İstenen bu ifade. Peki A F'nin uzantısını doğrusal bir şekilde alsam, buna da D noktası desem, B C'nin tamamı otuz altı olduğu için on sekiz on sekizde bölsem. Neden? Neden? Çünkü F ağırlık merkezi olduğuna göre A D kenarortaydır. Dik üçgende A D kenarortay olduğundan aynı zamanda muhteşem üçlüdür. Demek ki A D de on sekizdir. altıya on iki şeklinde böler mi? Evet böler çünkü on sekiz bire iki şeklinde parçalandı. Peki taralı üçgenlere baktığımız zaman bu üçgenlerin eş olduğunu söylemek mümkün mü? bire bir oranı var. Hocam bunlar paralel midir? Evet paraleldir. Çünkü aynı zamanda F D B C D üçgeninde, bakın şu üçgende orta tabandır. Yani on sekize on sekiz, iki A'ya iki A olduğu için. Demek ki F D altı iken B D kaçtır? Bu da on ikidir. O halde yerine yazalım. Veya eşlikten hani bire bir oranı var. on iki on iki demek yine mümkündür. A F'ye kaç yazmam gerekir o halde? A F on ikidir. iki tane on iki yirmi dörttür. Eksi B D on iki bulmuştum. Farkında on iki olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli.
Üçüncü sorudayız. B D uzunluğu otuz altı verilmiş. G noktası A B C üçgeninde ağırlık merkezi olduğu için G E X olurken B G iki x'tir. Aynı şekilde G üssü de A C D üçgeninde ağırlık merkezidir. O halde Y'ye iki Y diyebiliriz. Tamamı otuz altı olduğundan üç x artı üç y eşittir otuz altıdır. Peki x artı y kaçtır? O da on ikidir. X artı y zaten istenen G, G üssü uzunluğudur. Yani şu uzunluk kaçmış? on iki. Cevap Ceyhan. Evet, soru dört. A B C üçgende yine G ağırlık merkezi. B G'nin uzantısını doğrusal bir şekilde alalım ve buna iki diyelim. bire iki oranında böldüğünden dolayı D noktası dersem B D kenarortaydır A B C üçgeninde. Yani A D D C eşittir. Peki bunlara x, x diyelim. D noktasından tabana bir tane dikinelim. B C tabanına. otuz altmış doksan üçgende doksanın karşısı kaç? altı. otuzun karşısı üçtür. Demek ki geriye kaldı iki. altmışın karşısı üç kök üç bulunur. Taramış olduğum üçgende Pisagor bağıntısı yapmam gerekiyor. X'in karesi eşittir üç kök üçün karesi yirmi yedi artı ikinin karesi de dört olduğundan x değeri kök otuz bir bulunur. E benden istenen iki x değeridir. Demek ki iki tane kök otuz bir cevaptır. A B C üçgeninde A E ve C D kenarortaydır. A E kenarortay ise B E E C eşittir. C D kenarortay olduğundan A D de D B'ye eşittir. O halde A B C üçgeninde G noktası üçgenin ağırlık merkezidir. Bu bir. İkincisi B ile G noktasını birleştiriyorum. F noktası da B C G üçgeninde ağırlık merkezidir. Neden? Çünkü bu üçgende G E kenarortay mı? Evet. B K o da kenarortaydır. Kenarortaydan kesim noktası ağırlık merkezi olduğundan F de demek ki bu üçgende ağırlık merkezidir. E F yerine iki yazıyorum. E F iki iken F G dörttür. Bir de G noktası ağırlık merkeziydi A B C üçgeninde. Demek ki kenara olan uzaklık altı birim iken köşeye olan uzaklık iki kat olduğundan on iki olmalıdır. İstenen uzunluk A G on ikidir. Altıncı soruda G noktası A B C üçgeninde ağırlık merkezi olarak verilmiş. Demek ki A D kenarortaydır. Bu üçgende A A diyorum. B C de C'ye eşit verilmiş. Demek ki C E de iki A'dır. A E yirmi dört veriliyor. İstenen A B uzunluğudur. Peki A B'yi nasıl bulabilirim? Pek de bir şey gözükmüyor aslında soruda. A B C üçgende C noktası da bir tane kenarortay çiziyorum. Ağırlık merkezinden geçecek şekilde tabii ki. Bir kenarortay çizsem bu şekilde. F noktası desem C F kenarortay olduğundan A F B F eşittir. E, muhteşem üçlü de var. Bu da F G eşittir. Peki. Acaba F C'nin A B E üçgeninde orta taban olduğunu görebildik mi? Evet. Yani F C aslında A E'ye paraleldir. Nedeni de şudur. A F B F eşit. Bakın B C de C E eşittir. O halde F C A E'ye paraleldir ve orta tabanıdır. A E yirmi dört olduğundan F C on ikidir. G ağırlık merkezi ile A B C üçgeninde on iki bire iki şeklinde parçalıyorum. Yani dörde sekiz yazabilirim. Muhteşem üçlüden dolayı demek ki A F de dörttür, B F de dörttür. İstenen A B uzunluğu idi. Demek ki tamamı A B'nin sekizdir. K noktası A B C üçgeninin diklik merkezi diyor. Diklik merkezi nedir? Üçgende yüksekliklerin kesim noktası tabii ki. O halde A köşesinden B C tabanına bir dik insem, indirilen bu yükseklik K noktası diklik merkezi olduğundan dolayı K noktasından geçmeli ve bu yükseklik A F olmalı. Bu bir. Peki istenen ne? İstenen E F uzunluğu. B F K üçgeninde bakın bir ikizkenar dik üçgen görmekteyim. Taban açıları kırk beş derecedir. kırk beş derece. Burası, burası da kırk beş derece. Ters açıdan dolayı bu açımızda kırk beş derece bulunur. K noktası diklik merkeziydi. O halde B D de dik midir? Evet. O halde bu da kırk beş derecedir. dört kök iki yazıyorum. İkizkenar dik üçgeni gördüm. İkizkenar dik üçgende hipotenüs o zaman dört kök ikinin kök katı olduğundan sekizdir. O halde A F yüksekliği kaç oldu? dört. sekiz de buradan on iki. B F de zaten dörttür. O halde A B kenarını Pisagor'dan bulmak mümkündür. Peki A B F dik üçgene baktığım zaman durum nedir? E F'de bakın muhteşem üçlü oluşturuyor. Çünkü dik üçgende hipotenüse ait kenarortaydır. Yani E B eşittir E A'ya, o da eşittir E F diyebilirim. Bunlara x diyelim isterseniz. X dersem Pisagor bağıntısından dolayı iki x'in karesi dört x kare eşittir dördün karesi on altı, on ikinin karesi yüz kırk dörttür. dört x kare ne eşittir? yüz altmışa. X kare de buradan kırk bulunur. X kaçtır? iki kök on. A B C üçgeninde B D D C eşit verilmiş. Yani A D kenarortaydır. A B'ye C diyelim. A C'ye de B diyorum. C eksi B kaçtır? dörttür. Peki buna C, buna B demiştim. O halde ne diyeceğim? C eksi B dört verilmiş. İstenen çevre uzunluğudur. B C'nin tamamı kaç? Bu da sekizdir. A B C üçgeninde A D kenarortayken A H da yüksekliktir. Bir özellik hatırlamaya ihtiyaç vardır. Nedir o? C kare eksi B kare eşittir iki A x'tir. X dediğimiz de burası idi.
O halde C kare eksi B kare n eşittir iki çarpı A yerine sekiz yazıyorum. X yerine de üç. Demek ki bu eşittir kırk sekizdir. iki kare farkından dolayı C eksi B çarpı C artı B eşittir kırk sekizdir. Peki kaç verilmiş C eksi B? C eksi B'nin dört olduğunu görüyorum. O halde C artı B de kaçtır? on ikidir. B ile C'nin toplamı on iki olduğuna göre sekiz de burada var. yirmi. Bu çevre değeridir. G noktası A B C üçgeninde ağırlık merkezi olarak veriliyor. Uzunluklarımız şekilde gözüküyor zaten. A D uzunluğu isteniyor. Peki G noktası ağırlık merkezi ise E G üç kök üç, G C altı kök üçtür. Bu bir. İkincisi on iki nasıl kullanabilirim? Tabii ki on ikiyi burada dik olduğuna göre on ikinin uzantısını doğrusal bir şekilde alarak. Kaçtır burası? K noktası dersem G K altıdır. Muhteşem üçlü görebildik mi? Çünkü B K kenarortaydır. Yani A K K C eşittir. O da G K olduğuna göre demek ki bunlar da altışardır. Şimdi A G C üçgeninde hipotenüs on iki, dik kenar altı kök üç. otuz altmış doksan üçgeni görebilir miyiz? otuza altmış desem evet. altmışın karşısı altı kök üç, otuzun karşısını altı diyorum. doksanın karşısı on iki sağlıyor. Demek ki A G altı olduğuna göre kenara olan uzaklıkta üç birim olduğundan A D'nin tamamı altı buradan, üç de diğer taraftan var. Toplamı dokuzdur. E noktası A B C üçgeninin kenarortay dikmelerinin kesim noktası şeklinde verilmiş. İstenen x uzunluğudur. Peki üçgende kenarortay dikmelerinin kesim noktası ne demektir? Tabii ki A B C üçgenine çizilebilecek çevrel çemberin merkezi demektir. O halde A B C üçgenine ait bir tane çevrel çember çizmiş oldum. Burada E noktası çevrel çemberin merkezi durumundadır. E noktası da B C'nin orta noktası olduğundan E B eşittir E C diyebilirim. Peki B C ne oldu A B C üçgeninde? Çap. E de çemberin merkezi olduğundan. E, çapı gören çevre açı dik olduğundan demek ki A açısı doksan derece olur. İstenen x uzunluğu idi. Ne yapmam gerekir? Birçok şey yapılabilir aslında ama E noktasından A C'ye bir tane dik inelim. Buradan bir tane dik iniyorum. K noktası olsun burası. A B'ye paralel çizmiş oldum aynı zamanda. E K A B'nin orta tabanıdır. iki kök yedinin yarısı kök yedidir. Peki E K orta tabandı. E B E C eşit olduğundan A K da K C eşittir. Toplamı kaç? sekiz. Yarısı dört olduğundan altıyı silerek buraya dört yazıyorum. Geriye kaldı iki. Taramış olduğum üçgende Pisagor bağıntısı uygularsam karesi yedi, karesi dört, toplamı on birdir. Demek ki E D uzunluğu kök on bir bulunur.
G noktası A B C üçgeninde ağırlık merkezi diyor. üçü görüyorum. İstenen X uzunluğu. A D kenarortaydır o halde G ağırlık merkezi olduğundan, yani B D D C'ye eşittir. O da C E'ye. Peki ne yapabilirim X'i bulmak için? Aslında bir Menelaus teoremi uygulasam X'i bulabilirim. Fakat öğrenciler bundan pek hoşlanmadığı için, Menelaus sevmediğinden dolayı ne yapalım? Bir orta taban çizsem C noktasından G E'ye paralel çekerek K noktası diyorum. Ne yaptım? G E'ye paralel çektim. D C C E eşit olduğundan D K da K G'ye eşittir. Peki D G ne oldu? iki A. O halde G A dört A'dır diyebiliriz. Evet, bir benzerlik görebilir miyiz burada? Bakın A G F üçgeni ile A K C üçgeni temel benzerlikten dolayı benzerdir. Benzerlik oranı da bakın dördün efendim tamamı kaçtır? beşe oranı. X yerine ben demek ki dört A desem kaç olacak K C? beş A. E, K C aynı zamanda G E'nin orta tabanıydı. Yani beş A'nın iki katı, yani on A neye eşit olmalı? G E'ye. Yani dört A artı üçe. altı A eşittir üç olduğundan A değeri bir bölü iki bulunur. Peki istenen nedir? dört A. Çünkü X dört A idi. Peki dört çarpı bir bölü iki ne yapar? O da eşittir iki yapar. Evet, on ikinci soruda K noktası diklik merkezi diyor A B C üçgeninde. D F ile E F verilmiş, istenen D T'nin D E'ye oranıdır. A B C üçgeninde K noktası diklik merkezi olduğundan demek ki B C'ye dik olan A F'dir. A F diktir B C kenarına. Peki B E bu da diktir. Efendim C D de diktir burası. Aynı zamanda K noktası D E F üçgende iç açıortayların kesim noktası olur o halde. Yani burası açıortay mıdır? Evet. Peki burası, bu da açıortay. Geldik F açısına. Burası içinde açıortay diyebilirim. Ne verilmişti? D F üç. D F yerine üç yazıyorum. E F beş verilmişti. Burası da beş verilmişti. Bakın şimdi D E F üçgeninde F T iç açıortayını kullanırsam F T iç açıortayının kolları üçe beş olduğundan demek ki ayırdığı parçalar da üçe beş oranında olmalıdır. Yani D T üç K iken T E beş K olmalıdır. Peki istenen neydi? D T bölü D E. D T'den kaç geldi? üç K. üç K'nın D E'ye oranı. D E'den beş, sekiz K geliyor. sekiz K'ya oranlarsam buradan cevabın üç bölü sekiz olduğunu söylemek mümkündür. Hocam bu sorularda bir acayip diyenler sanki var gibi geliyor bana. Olsun gençler, bu sorular da lazım.
Evet, G noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi diyor. Uzunluklar verilmiş. İstenen A G uzunluğudur. Yani bu uzunluk isteniyor. A G'nin uzantısını doğrusal bir şekilde alsam. Burayı üç, üç şeklinde böler mi? altıyı siliyorum o halde. Buraya K noktası diyelim. Evet böler. Çünkü bu eşit uzunluklara Y desem G noktası ağırlık merkezi olduğundan A K kenarortaydır. Y artı üç, Y artı üç. Evet doğrudur. G K'ya da X diyorum. O halde burası nedir? iki x'tir. X'i bulmam gerekiyor. Ne yapmam gerekir? G, D, E üçgeninde kenarortay teoremi. Bunu hatırlıyorsunuz galiba. Kenarortayın kolları beşe yedidir. Kenarortayın kollarının kareleri toplamını alıyorum. yirmi beş artı yedinin karesi kırk dokuz eşittir. iki tane kenarortayın uzunluğunun karesi artı kenarortaya ait kenarın karesinin yarısı. Yani altının karesinin yarısını almam gerekiyor. otuz altı bölü iki diyeceğim. Peki iki x kare neye eşittir buradan? on sekiz olur. Buradaki on sekiz ile yirmi beşi atsam yedi kaldı. yedi, kırk dokuz daha elli altı yapar. yirmi sekiz eşittir x kareden x eşittir iki kök yedi bulunur. Evet, on dördüncü soruda G noktası A B C üçgeninin kenarortaylarının kesim noktası diyor. Yani G noktası bu üçgenin ağırlık merkezidir. İstenen A B uzunluğudur. A ile G noktasını birleştiriyorum. ikiye dört müdür? Evet. B D G üçgeni bakın ikizkenar. Tepe noktasından tabana bir tane dik dikinelim. H noktası olsun. O halde taban iki birimdi. bir bir şeklinde böler. Çünkü bu yükseklik aynı zamanda kenarortaydır. Peki şu taramış olduğum üçgende Pisagor bağıntısını kullansam, yüksekliği bulsam otuz altıdan bir çıksa otuz beş. Demek ki bu yükseklik kaçtır? Kök otuz beş. Şimdi de taramış olduğum üçgende ikinci Pisagor yapsam ve istenen A B uzunluğunu bulsam. Buna da x diyelim. Dik kenarlarımız kaçtır? Dik kenarlarımız bakın. B H dik kenardan bir tanesidir. Kök otuz beş karesi otuz beş yapar. Artı diğer dik kenarımız kaçtır? dört buradan, bir de buradan geldi. beş karesi yirmi beş eşittir x kare. O halde altmış eşittir x kareden x değeri kaç bulunur? iki kök on beş desem olur. Soru on beş. G noktası yine A B C üçgeninin ağırlık merkezi demiş. Uzunluklar şekilde gözüküyor. X uzunluğunu bulmam gerekiyor. Evet, nasıl yapabiliriz? Pek de bir şey yine gözükmüyor bakın. A G'nin uzantısını bir alalım. A G'nin uzantısını aldım. Buna K noktası diyorum. O halde A B C üçgeninde A K kenarortaydır. G ağırlık merkezi olduğundan. Yani B K K C eşit midir? Evet. Peki D K kaçtır? Burası dik olduğundan muhteşem üçlüyü görebildik mi B K G üçgeninde? Evet. O halde ikidir.
B K dörttür, K C de dörttür. Şimdi de G C'nin uzantısını alıyorum. Bir de buradan uzantı alsam buna da F noktası diyelim. A B C üçgeninde F C ne oldu? Kenarortay. O halde A F de B F eşittir. Yine muhteşem üçlü var. O halde F G de bunlara eşittir. Eşit olan uzunluklara A diyorum. F G A iken G C iki A'dır. Yani X iki A'yı kabul ettim. O halde kenarortay teoremi uygulayacağım yine A B C üçgeninde. Peki hangi kenarortay kullanmam gerekir? Tabii ki F C kenarortayını. Bu kenarortayı kullansam bu kenarortaya ait kollar hangileri? altıya sekizdir. O halde bunların kareleri toplamı altının karesi otuz altı artı sekizin karesi altmış dört eşittir iki çarpı kenarortay uzunluğunun karesi, yani üç A'nın karesi dokuz A kare artı kenarortaya ait efendim kenarın yani iki A'nın karesinin yarısı. Ne yapar? iki A'nın karesi dört A kare, yarısı iki A karedir. yüz eşittir yirmi A kareden beş eşittir A kare gelir. A ise kök beş bulunur. Benden istenen neydi? Benden istenen iki A idi. O halde A kök beş olduğundan iki A da iki kök beştir. G noktası A B C üçgeninde ağırlık merkezi. A H yüksekliği yedi verilmiş. D B üç istenen X uzunluğudur. Özelliği kullansam yani ne desem yedi eşittir X artı üç desem. X yerine de dört yazsam cevap Adana diyorum. Evet gençler, on altıncı sorunun çözümünü biraz açmaya çalışalım. A köşesinden bir tane kenarortay çekiyorum. F noktası olsun. O halde B C pardon B F F C'ye eşit midir? Evet. Oranımız da K'ya iki K'dır. Çünkü G ağırlık merkezidir. F noktasından D E'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası alalım. Oluşan taralı üçgenlerin kelebek benzerliğinden benzer olduğunu söylemek mümkündür. Eşlik söz konusu mu? Evet. Çünkü B F F C eşittir. Benzerlik oranı da bir olduğundan bu üçgenler aynı zamanda eşittir. Peki B T'ye Y dersem K C'de Y olur mu? Evet. Çünkü benzerlik oranı birdi. Oluşan yine D T K E dörtgeni dikdörtgendir. D T Y artı üç olduğundan E K da Y artı üçtür. Şimdi de A H'ın uzantısını alıyorum. Dikdörtgende D T Y artı üç olduğundan buradaki dik uzaklık da yine Y artı üçtür. Dikdörtgenin üst tabanı alt tabana paralel olduğundan K'ya iki K oranı Y artı üç ile yedi arasında da geçerlidir. Yani iki K'nın K'ya oranı diyorum eşittir yedinin Y artı üçe oranıdır. K'lar gitsin. iki Y eşittir altı, yedi, bir gelir. ikiye birdir. Peki benden istenen nedir? X uzunluğu. X uzunluğu ise Y türünden iki Y artı üçtür. ikiye bir olduğundan demek ki bir artı üç eşittir dört olmalıdır. Bu bize X değerini verir.